Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir C S G O nokta net videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
üç yüz dolarlık bakiyemizle katlamaya çalışacağız. Kasaların son bir günü kaldı. Artık bu lanet kasalardan kurtulacağız. Çok sevinçliyim o yüzden. Ee, kurtulmadan önce şu en pahalıdan bir üçlü patlatıyorum. Aha, bir tane bıçak çıkardılar. Bitcoin kasasından bıçak çıktı bir tane. Bakalım şu an kaç para? Ee, eğer ucuzsa ben de açacağım o kasadan. Derken bir tane bıçak geldi. Süper be. İlk kez bu haftanın kasasından bıçak çıkardım bu hafta.
Bu lanet kasalardan kurtulacağız.
O yüzden sevinçliyim şu anda. Şimdi Bitcoin kasasına bir bakalım kaç paraymış. Ee, yirmi yedi dolar. Bir üç tane açarım aslında ya. Bak bize de aynı bıçaktan gelme şansı var diye düşünüyorum. Bir de Kill Confirm çıkardı. Kill Confirm skin'ine bayılıyorum. O yüzden yan sekmede açacağım. Belki bir tane de ben çıkarırım diye açtık ama bu Bitcoin kasası güzel batırdı. Evet vallahi batırdı. Bak ya, adam aynı kasadan bir tane daha bıçak çıkardı namussuz. Bu arada bu lavuk nereden çıkarmış bu U S P'yi? Hayda. U S P mining kasasından bir tane Kill Confirm çıkarmış. Şöyle açalım, bize belki bize de gelir. Ee, gelirse envanterime çekmem çünkü savaş görmüş kırk iki dolar olan. Benim istediğim böyle field tested, işte görevde kullanılmış ya da az aşınmış <laughs> istiyorum. Bakalım gelecek mi? Lan bu ne amına koyayım? Bir daha bıçak çıkardı adam ya. Üçüncü bıçağı çıkarıyor. Bak ben de açıyorum. Bana da bıçak gelsin o zaman. Ee, ee, yüz dolarlık bakiyemiz kaldı yani. Artık gelmesi lazım bir bıçak. İşte bu! Bayonet Damascus Steel. En az iki yüz dolar. Arkadaşlar diyelim ki sizler de bakiye yükleyip katlamak istiyorsunuz C S G O nokta net'te. Sol üstteki bakiye bölümüne tıklayıp buradaki promosyon kodu yerine F B B, F B B bir, F B B iki, F B B üçten F B B yirmi yediye kadar olan kodlarımı kullanarak yüzde yirmi beş bonus elde edebiliyorsunuz. Mesela siteye yüz lira mı yükleyeceksiniz? Bu yirmi yedi kodumdan herhangi birini kullanırsanız eğer o yüz liralık bakiyeniz siteye yüz yirmi beş lira olarak yansıyacak. yirmi beş lira benden sizlere hediye olacak yani. Lütfen açıklamanın en üstünde zaten bütün kodlarım yazıyor. Hepsini tek tek kullanmayı unutmayın. iki yüz yirmi dolar çok iyi. İşte bu, bakın bak yüz elli dolar. Envanterde de iki tane mis gibi bıçağımız var. yüz kırk dolarla kasa açacağım ama öncesinde al işte ya, adam bir tane daha çıkardı ya. Bak bu yayıncı falan değil bu arada ha. Adam kill confirm çıkarıp duruyor. Sinir oldum. Bir tane ben de istiyorum ondan. Bana da gelir mi acaba? Bir tane gelse bırakacağım. İşte bu geldi, tamam. Ya sattık ama sıkıntı yok. Ee, bu arada F B T V kasası açacağım şimdi. Ee, Fatih kardeşim biliyorsunuz zaten. Benim kasadan bıçak çıkardı canlı yayında. Orayı da şimdi buraya koyarım. Görürsünüz.
Yok ki bir arabamız dinleyelim be abi.
Kanka al arabaya. Araba alman lazım. Ben...
Ben motor alacağım ama motora para biriktiriyorum.
Oğlum motor para verilir mi ya? Ölüm makinesi abi.
Niye la? R yirmi beş abi.
Hiç...
D J Özkan.
Aslan.
Ananı satayım, bıçak çıkarttım lan Furkan'ın kasadan. Furkan'ın kasa değil mi bu? Anasını satayım, Furkan'ın kasasından bıçak çıkarttım. iki dolarlık kasadan bıçak çıkarttım. Bir sonraki hayatında nispet, bir sonraki hayatında ye. Yeah. Furkan'ın kasadan abi bıçak çıkarttık. iki dolarlık kasadan. O bıçak kalsın abi, değerli bizim için.
Bir ben bıçak çıkaramadım şu kasadan. Ona yanıyorum. O kadar açtık. Ulan şunu der demez bir tane bıçak gelse ne kadar güzel olurdu ya. Şöyle bir dörtlü daha açıyorum. Gerçekten efsane kasa oldu arkadaşlar. Yani o kadar fazla geri dönüş alıyorum ki herkes mükemmel skinler çıkarıyor. iki dolarlık kasadan bıçak alıyorlar ve bu beni aşırı mutlu ediyor. Yani bıçak almasanız bile çıkan her türlü itemi kullanabiliyorsunuz bu kasadan. Bak. Bak ya. on bir dolar. Açtık mesela. Hiçbirini <laughs> kullanamayız bunları. Bunların da hiçbirini kullanamayız. Bunların da hiçbirini kullanamayız. Ah. yirmi iki dolarlık FAMAS. on dolar. Bak bu üç skin, dört skin de kullanırsınız. Açmaya devam ediyorum abi. A W P'yi kullanırsınız. Ee, gerisi çöp. Ee, beş yedi'ni kullanırsınız. A W P'yi kullanırsınız. Gerisi çöp. Yine bu A W P'yi kullanırsınız. Bakın her açmada bir tane A W P çıkıyor abi. A W P'leriniz skinsiz kalmayacak. Görüyorsunuz zaten. on numara beş yıldız abi. Ama bir de bıçak çıkarsam ne kadar sevineceğim ama çıkaramıyorum. Açmaya devam ediyorum. Bakın abi her açmada bir tane A W P ya da U S P geliyor. beş yedi da geliyor. iki dolara mükemmel kasa yaptırdım. Lütfen açmayı unutmayın. Şöyle görüyorum. Ee, on iki dolar. Bir tane kırmızı gelirse bırakacağım bu kasayı da. Hyper Knife'dan çıkarmış adam bıçağı. O yüzden çok karlı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi. İşte bu. Bir tane kırmızı aldık. Ben de şimdi Dexon'ın kasasından bıçak çıkarmaya çalışacağım abi. Hadi bakalım. Şöyle dört tane açıyorum. A K alsak da olur. Ya bıçak, gerçi bu bıçak pahalı bir bıçak. Çıkmama olanağı yüksektir. Ama benim kasada iki dolarlık e, Fatih'in çıkardığı bıçak yüz dolarlık. Yani iki dolara yüz dolara bıçak aldı ya. Envanterine de çekeceğini söyledi. Aha bir tane A K kırk yedi Neon Revelation çıkardık. Güzel. Bu arada bu kasa gerçekten bu adama inanılmaz kar ettirdi. Şöyle ben de açacağım ya. Daha fazla açacağım abi. Çıkana kadar. Hadi bakalım. Bir tane daha çıkarmak istiyorum ben bundan.
Her böyle altmış dolar falan bir şey gelirse çok güzel olur. kırk dolarlık çıkmasın abi. Savaş görmüş, istemiyorum. Açıyorum. Çıkmadı. Yine açıyorum, yine çıkmadı. Yine açıyorum, yine çıkmadı. Bir daha yine çıkmadı. Bir daha. Yani şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bir buçuk dolar veriyoruz. Zaten yarısı geliyor. Bak yarısı gelmiyormuş. Evet, yarısının gelmediğini görmüş olduk böylelikle. Yani bir dolar bir dolar zarar ediyoruz ama bir gelse kırk dolar. O yüzden avantajlı bir kasa denilebilir buna. Denilebilir buna. Şöyle güzel batırdı ha. Şaka maka güzel batırdı. Şu an bir tane U S B çıksa bile kar edemiyorum. Çünkü çok fazla batırdı. E amık çocuğu sana buradan nasıl çıktı ya? üç dört tane çıkardı abi. dört tane bak. dört tane U S B çıkardı. Bize hala bir tane bile gelmedi bak. Sahar açmış birisi. Aa bir tane de bıçak. Hyper Knife. Tamam. Sahar açalım abi biz de. Şöyle üç tane açıyorum. Mehdi mi? Hyper Beast. Biz de aldık. Güzel. Hadi. Vay arkadaş ya. Battık. Envanterdeki bıçaklar güzel aslında ya. O yüzden çok da zorlamanın lüzumu yok. Şunları satayım. Şunu da satacağım. Şunu da satacağım. Şunu da satacağım. otuz sekiz dolarım var. Hadi bakalım. otuz sekiz dolara da yine kendi kasamdan açarak katlamaya çalışacağım. Bir tane FAMAS geldi. Güzel. Güzel bak. üçte üç. dörtte dört. İşte bu kadar. beşte beş. Her türlü kar abi. Her türlü kar. Mis gibi kasa bak. Mis gibi kasa bak. Kaç doları? on üç doları yetmiş dolara katladım kendi kasamla. O kadar iyi bir kasa beyler. Biraz daha açayım. on bir. Ulan bir yüz dolara falan çıksam bu kasadan. Al işte bu da çıktı güzel. yetmiş dolara şimdi Magic mi açsam Hyper Knife mı? Geliyorum Hyper Knife açıyorum. Hadi bakalım. Buradan bir tane Flip Knife Autotronic alıp videoyu bitireceğim. İzleyin şimdi bakın.
Senin amacın ne çocuk?
Olmadı. Evet, e, kırk iki dolara düştük. Şu lavuktan bir üç tane daha açayım. Belki bir bıçak daha verir şansa. Baba baba yukarıdan benim kasayı açanları görüyorsunuz adam. Açtı Rus'un biri, aldı faması, aldı A W P'yi, gidiyor. Şuna bir bakacağım profiline. Bak en pahalıyı benim kasadan çıkarmış adam bakın. En pahalı itemini benim kasamdan çıkarmış adam. Hep de benim kasayı açmış ya. Krala bakar mısınız abi? Full benim kasadan açmış. Güzel de kar etmiş. Bereket versin diyorum. Ee, on bir dolarımız kaldı ama bize buradan ne çıktı? otuz iki dolarlık Cortex çıkmış. Factory New arkadaşlar. elli beş dolarımız var şu anda. Bu elli beş dolara da üç tane Elon Musk açıyorum hızlıca. otuz üç dolar. Bir üç tane daha açıyorum. otuz iki dolar. Bir üç tane daha. otuz bir dolar. otuz beş. iki tane açalım o zaman. yirmi iki. Bir iki tane daha açalım. yirmi üç. E, kardeşim kar ettirecek misin artık ha? Son bakiyeyle de bir tane Rainman açalım. E, ardından çekilişi açıklamaya geçeyim. Hadi. Hadi. Dur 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 dur. Fuck you.
Bu Nightmare'ın pahalı olduğunu düşünmüyorum. Gerçi fena değilmiş aslında. Bir tane daha Rainman. otuz bir dolarlık A W P çıktı. Çok iyi. Buradan bir iki yüz dolara çıkmamız yok mu? Yokmuş. <laughs> dört dolar kaldı. Ona da şundan açalım. Sir Joseph miydi neydi? Evet. Bir tane daha açıyorum. Tamam yeter. iki dolar on dört sentimiz var. G G. G G. G G. Hadi artık be. üç dolar çıktı. Hadi. Buradan da son bir tane F B kasası açıp videoyu bitiriyorum abi. Bakın bir tane bıçak alırsak kafamı duvarlara vuruyorum. Aldık mı? Tabii ki alamadık. Ee, hemen bir önceki çekilişimizin sonucunu açıklayayım. Evet arkadaşlar, çekilişi açıklamak için sitemize girdim. Yorumları da yüklüyor. sekiz yüz altmış iki kişi arasından kazanan arkadaşımız bakalım kim olacak. Evet, ilk kazanan arkadaşımız İbrahim Demir. Şöyle bakalım bizi takip ediyor muymuş? Takip ediyormuş, süper. İkinci kazanan arkadaşımızı seçiyorum. Emre Sarıyer yirmi altı. yirmi altı Eskişehir miydi ya? Bu arkadaşımız da takip ediyor ama fake hesap mı değil mi anlayamadım. Sonuncuyu da çekiyorum. Takip ettiği için bu arada kazandı. Fake hesaplar hakkında nasıl bir şey yapmamız lazım ya? Bana lütfen öneride bulunun arkadaşlar. Şöyle onu da çekiyorum. Hakan seksen altı sıfır dokuz. Aha, bu arkadaşımız da takip ediyor. Bu kazanan üç arkadaş bana Instagram veya Discord'dan ulaşsınlar. Bu arada siz bu videoyu izliyorken zaten videomuz bitti. Ben şu anda Twitch'te canlı yayındayım. Lütfen canlı yayınımı da izlemeyi unutmayın. Orada da bir sürü kod çekilişlerimiz olacak. Yani videoda kazanamadığınıza üzülmeyin. Yayınlardan kazanabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi, hoşçakalın. Kaldım bir başıma, bu dert beni öldürmez yere süründürür aman. Yaktım genç yaşımı bu matemi.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.